Sonra bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz yolcu kendi kalbine dedi ki Aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı mucizül beyan namındaki kitaba müracaat edip o ne diyor bilelim fakat en evvel bu kitap bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah, bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi icazı Kur'aniyenin lemaları olan Risale-i Nur'a baktı ve onun 130 risaleleri, ayat-ı Furkaniyenin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Ve Risale-i Nur, bu kadar muannit ve mülhit bir asırda, her tarafa hakaiki Kur'aniyeyi mücahidane neşrettiği halde, karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki, onun üstadı ve menbaı ve mercii ve güneşi olan Kur'an semavidir. Beşer kelamı değildir. Hatta Resailin Nur'un yüzer hüccetlerinden bir tek hücceti Kur'aniyesi olan 25. söz ile 19. mektubun ahiri, Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki, kim görmüş ise değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş, takdir ederek çok sena etmiş. Kur'an'ın veci icazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risaletin Nur'a havale ederek, yalnız bir kısa işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Birinci nokta Nasıl ki Kur'an bütün mucizatı ile ve hakkaniyetine delil olan bütün hakayıkı ile Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın bir mucizesidir. Öyle de Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da bütün mucizatıyla ve delail-i nübüvvetiyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hücceti kat'asıdır. İkinci nokta Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdil hayatı ictimaiye ile beraber insanların hem nefislerinde hem kalplerinde hem ruhlarında hem akıllarında hem hayatı şahsiyelerinde hem hayatı ictimaiyelerinde hem hayatı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki 14 asır müddetinde her dakikada 6666 ayetleri kemal ihtiramla hiç olmazsa 100 milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor. Ruhlara inkişaf ve terakki ve akıllara istikamet ve nur ve hayatı hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur, harikadır, fevkaladedir, mucizedir.'' Üçüncü nokta. Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altın ile yazılan en meşhur ediplerin muallekat-ı seb'a namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki, Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip, Fesda' bima tu'mar ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Ona demişler sen Müslüman mı oldun? O demiş hayır ben bu ayetin belagatına secde ettim. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdül Kahiri Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binlerle dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı, takat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydanı muarazaya davet edip mağrur ve enaniyetli ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda der. Ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannit belileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp, uzun olan can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki, o kısa yolda gitmek mümkün değildir. Hem Kur'an'ın dostları, Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahuk efkar ile terakki eden milyonlarla Arabi kitapları ortada geziyor. Hiçbirisinin ona yetişemediğini, hatta en adi adam dahi dinlese elbette diyecek. Bu Kur'an bunlara benzemez ve onların mertebesinde değil. Ya onların altında veya umumunun fevkinde olacak. Umumunun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez demek mertebeyi belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam Sebbihalillahi ma fis semawati vel ard ayetini okudu. Dedi ki: Bu ayetin harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi: Sen dahi bu seyyah gibi o zamana git, orada dinle. O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki: Mevcudat-ı alem perişan, karanlık, camit ve şuursuz ve vazifesiz olarak hali hatsiz hudutsuz bir fezada kararsız fani bir dünyada bulunuyorlar birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü bu ayet kainat üstünde dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı ve ışıklandırdı ki bu ezeli nutuk ve bu sermedi ferman asırlar sıralarında dizilen zihî şuurlara ders verip gösteriyor ki bu kainat bir cami kebir hükmünde başta semavat ve arz olarak umum mahlukatı hayat darane zikir ve tesbihte ve vazife başında cu şu huruşla mesudane ve memnunane bir vaziyette bulunduruyor diye müşahede etti ve bu ayetin dereceyi belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzemeyi belagatı arzın nısfını ve nev'i beşerin humsunu istila ederek haşmeti saltanatı kemali ihtiramla 14 asır bila fasıla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı. Dördüncü nokta, Kur'an öyle hakikatlı bir halavet göstermiş ki, en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar, Kur'an'ı tilavet edenler için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış adamlara tekrar-ı tilaveti, halavetini ziyadeleştirdiği eski zamandan beri herkesçe müsellem olup darb-ı mesel hükmüne geçmiş. Hem öyle bir tazelik ve gençlik ve şebabet ve garabet göstermiş ki, 14 asır yaşadığı ve herkesin eline kolayca girdiği halde, şimdi nazil olmuş gibi tazeliğini muhafaza ediyor. Her asır kendine hitap ediyor gibi bir gençlikte görmüş her taifeyi ilmiye, ondan her vakit istifade etmek için kesretle ve mebzuliyetle yanlarında bulundurdukları ve üslubu ifadesine ittiba ve iktida ettikleri halde o, üslubundaki ve tarzı beyanındaki garabetini aynen muhafaza ediyor. Beşincisi, Kur'an'ın bir cenahı mazide, bir cenahı müstakbelde, kökü ve bir kanadı eski peygamberlerin ittifaklı hakikatleri olduğu, ve bu onları tasdik ve teyit ettiği ve onlar dahi tevafukun lisanı haliyle bunu tasdik ettikleri gibi, öyle de evliya ve asfiya gibi ondan hayat alan semereleri ve hayattar tekemmülleriyle şecere-i mübarekelerinin hayattar, feyizdar ve hakikat medar olduğuna delalet eden ve ikinci kanadının himayesi altında yetişen ve yaşayan evvelayetin bütün hak tarikatları, ve İslamiyet'in bütün hakikatlı ilimleri, Kur'an'ın aynı hak ve mecma hakaik ve camiiyette misilsiz bir harika olduğuna şehadet eder. Altıncısı, Kur'an'ın altı ciheti nuranidir, sıdk ve hakkaniyetini gösterir. Evet, altında hüccet ve bürhan direkleri, üstünde sikke-i icaz lemaları, önünde ve hedefinde saadet-i hediyeleri, arkasında noktayı istinadı, vahyi semavi hakikatları, sağında hadsiz ukulü müstakimenin delillerle tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi itminanları ve samimi incizapları ve teslimleri, Kur'an'ın fevkalade harika, metin ve hücum edilmez bir kal'ayı semaviyeyi arziye olduğunu ispat ettikleri gibi, altı makamdan dahi onun aynı hak ve sadık olduğuna, ve beşerin kelamı olmadığına hem yanlış olmadığına imza eden başta bu kainatta daima güzelliği izhar, iyiliği ve doğruluğu himaye ve sahtekarları ve müfterileri imha ve izale etmek adetini bir düsturu faaliyet ittiaz eden bu kainatın mutasarrıfı o Kur'an'a alemde en makbul, en yüksek, en hakimane bir makamı hürmet ve bir mertebeyi muvaffakiyet vermesiyle onu tasdik ve imza ettiği gibi İslamiyetin menbaı ve Kur'an'ın tercümanı olan zatın Aleyhissalatu vesselam herkesten ziyade ona itikat ve ihtiramı ve nüzulü zamanında uyku gibi bir vaziyeti naimanede bulunması ve sair kelamları ona yetişememesi ve bir derece benzememesi ve ümmiyetiyle beraber gitmiş ve gelecek hakiki hadisatı kevniyeyi gaybiyane Kur'an ile tereddütsüz ve itminan ile beyan etmesi ve çok dikkatli gözlerin nazarı altında hiçbir hile, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercümanın bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her bir hükmüne iman edip tasdik etmesi ve hiçbir şey onu sarsmaması Kur'an semavi hakkaniyetli ve kendi Halık Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu imza ediyor. Hem nevi insanın humsu belki kısmı azamı göz önünde ona müncezibane ve dindarane irtibatı ve hakikat perestane ve müştakane kulak vermesi ve çok emarelerin ve bakıaların ve keşfiyatın şehadetiyle cin ve melek ve ruhanilerin dahi tilaveti vaktinde pervane gibi hak perestane etrafında toplanması Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek bir makamda bulunduğuna bir imzadır hem nev'i beşerin umum tabakaları en gabi ve amiden tut ta en zeki ve alime kadar her birisi Kur'an'ın dersinden tam hisse almaları ve en derin hakikatları fehmetmeleri ve yüzlerle fen ve ulûmu İslamiyenin ve bilhassa şeriat-ı kübra'nın büyük müçtehitleri ve usulü din ve ilmi kelamın dahi muhakkikleri gibi her taife kendi ilimlerine ait bütün hacatını ve cevaplarını Kur'an'dan istihraç etmeleri, Kur'an menbaı hak ve madeni hakikat olduğuna bir imzadır. Hem edebiyatça en ileri bulunan Arap edipleri, İslamiyet'e girmeyenler, şimdiye kadar muarazaya pek çok muhtaç oldukları halde, Kur'an'ın icazından yedi büyük veçi varken, yalnız bir tek veçi olan belagatının, tek bir surenin mislini getirmekten istinkafları, ve şimdiye kadar gelen ve muaraza ile şöhret kazanmak isteyen meşhur belilerin ve dahi alimlerin onun hiçbir veç icazına karşı çıkamamaları ve acizane sükût etmeleri Kur'an mucize ve takat beşerin fevkinde olduğuna bir imzadır. Evet, bir kelam kimden gelmiş ve kime gelmiş ve ne için denilmesiyle kıymeti ve ulviyeti ve belagatı tezahür etmesi noktasından Kur'an'ın misli olamaz ve ona yetişilemez. Çünkü Kur'an bütün alemlerin Rabbi ve Halık'ının hitabı ve konuşması ve hiçbir cihette taklidi ve tasannu ihsas edecek bir emare bulunmayan bir mükâlemesi ve bütün insanların belki bütün mahlukatın namına mebus ve nevi beşerin en meşhur ve namdar muhatabı bulunan ve o muhatabın kuvvet ve büsat imanı koca İslamiyeti tereşşü edip sahibini Kabı Kavsein makamına çıkararak muhatabı Samedaniye'ye mazariyetle nüzul eden ve saadet idareine dair ve hilkatı kainatın neticelerine ve ondaki rabbani maksatlara ait mesaili ve o muhatabın bütün hakayki İslamiyeyi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatın bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip çevirip onları yapan sanatkarı tavrıyla ifade ve talim eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece-i icazına yetişilmez.'' hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı 30-40 hatta 70 cilt olarak birer tefsir yazan yüksek zekalı müdakkik binlerle mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umur gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları, izhar ve ispat etmeleri, ve bilhassa Risale-i Nur'un 130 kitabının her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'i bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa mucizatı ı Kur'aniye Risalesi, Şimendifer ve Tayyare gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden 20. sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaratını bildiren İşarat-ı Kur'aniye namındaki birinci şua, ve hurufu Kur'aniye ne kadar muntazam, esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki sekiz küçük risaleler ve Sure-i Fet'in ahirki ayeti beş vecihle ihbarı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü, Kur'an'ın bir hakikatını, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve bir allamul guyubun kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkür meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki, haşmetli hakimiyetin nuraniyesi ve azametli saltanat kutsiyesi, asırların yüzlerini ışıklandırarak, zemin yüzünü dahi 1300 sene tenvir ederek, kemali ihtiramla devam etmesi, hem o hasiyetleri içindir ki, Kur'an'ın her bir harfi, hiç olmazsa on sevabı ve on hasenesi olması ve on meyveyi baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi, yüz ve bin ve daha ziyade meyve vermesi, ve mübarek vakitlerde her harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazları kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle her cihetle mucizatlı bu Kur'an, surelerinin icma ile ve ayatının ittifakı ile ve esraru envarının tevafuku ile ve semerat ve asarının tetabuku ile bir tek vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfat ve esmasına delillerle ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki, bütün ehli imanın hadsiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşüh etmişler. İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı dersi tevhid ve imana kısa bir işaret olarak, birinci makamın on yedinci mertebesinde böyle. La ilahe illallahul vacibul vücudil vahidul ahadullezi delle ala vücubi vücudihi في وحدته القران المعجز البيان المقبول المرغوب لاجناس الملك والانس والجان المكروء كل اياته في كل دقيقه بكمال الاحترام بالسنه مئات مليون من نوع الانسان الدائم سلطنته القدسيه على اقطار الارض والاكوان وعلى وجوه الاعصار والزمان والجاري حاكميته المعنوية النورانية على نصف الأرض وخمس البشر في أربعة عشر عصرا بكمال الاحتشام وكذا شهد وبرهن بإجماع سوره القدسية السماوية وباتفاق آياته النورانية الإلهية وبتبافك أسراره وأنواره وبتضابق حقائقه وثمراته وآثاره بالمشاهدة والعيان دن المشتر.